Arkadaşlar, yeni bir çikolata açıyoruz.
Doktor bey! Hemşire hanım, doktor bey! Doktor bey! Uyandı! Uyandı efendim, uyandı doktor bey!
Şimdi gördüğünüz gibi bunu böyle yapmışlar. Azıcık şurasından aç.
Geldim.
Mayasını.
Gülden.
Ahmet.
Hoş geldin.
Bakıyorum boynun hala eğri. Geçmemiş boynun tutulması. Anneciğin de iyileştirememiş seni.
Evet belki ama en azından senin gibi karşıma geçip kah kah gülmüyor anne.
Of. İçinden bile bir şey çıkmadı. Oyuncak gibi bir şey işte. Slime gibi. Adı, adı Nutella.
Oo, sıcak havlu.
Oyuncağımız düştü.
Fikrimi de çalmışsınız.
Aman aman sanki duyulsa tıp tarihinde çığır açacak bir buluş yani seninki.
Peluş gibi.
Sıcak havlu. Vay!
Böyle yumuşak şeyler gibi.
Nereden aklına geldi? Hay Allah ya.
Aynı.
Müthiş, müthiş.
Hadi bunu bırakalım şu tarafa.
Aslı nerede, ne yapıyor?
Annem geldi, evde oynuyorlar.
Şimdi çikolata bir söyleyecek değil.
Ben de kasaba kadar uğradım bir şeyler alayım diye de kasap kapanmış.
Evet, dün kapandı.
Bu bir zararlı bir şey.
Ahmet niye söylemiyorsun?
Gülden niye söyleyeyim, sen kasaplar odası başkanı mısın?
Yani azıcık beklemeniz lazım.
Allah Allah, mahallenin kasabı kapanıyor.
Ben çok beklettiğimde çok kokuyordu.
Akşam eve geldiğinde sana bugün ne oldu diyorum. Hiçbir şey olmadı diyorsun. Niye bunları söylemiyorsun?
E, çok çok kurumuştu.
Ne bileyim, atlamışım işte, söylememişim, unutmuşum ya.
Şimdi yenisi aldılar. Dün birisi bitti.
Sen daha bunları söyleme.
Öbür çikolatayı seviyordum.
Sonra böyle boynun kazık gibi tutulsun.
Ama şimdi bu benim sevdiğim değil.
Ya bundan tutuluyor zaten bu. Tamam. Tamam karıcığım. Ben bundan sonra ne oluyor, ne bitiyor mahallede hepsini anlatacağım.
Hadi görüşürüz.
Kahvede kim okey'e dönüyor, kim çifte renge giriyor, kim